Arkadaşlar Aydın Yayınlarından güzel bir soru sizler için çözmeye çalışalım. X bir doğal sayı, y'miz de sıfır ile bir arasında bir değer olmak üzere kök beş eşittir x artı y olarak verilmiş. Buna göre küp kök içinde x çarpı y artı bir çarpı y artı üç neye eşittir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada x'in doğal sayı olması, y'nin de sıfır ile bir arasında olması önemli. Çünkü biz kök beş değerinin aslında iki ile üç arasında bir değer olduğunu biliyoruz. Yani iki küsürlü bir değer geleceğini biliyoruz. Şimdi burada biz e, x'i mesela sıfır alabiliriz. X artı y'nin o zaman biz hani iki küsürlü bir değer olduğunu biliyoruz. Örneğin biz burada x'i sıfır alsak y'mizin iki küsürlü bir değer gelmesi gerekir ama y sıfır ile bir arasında. X'i bir alsak y'miz bir küsürlü gelir. Yine olmaz. Bence burada x'i alabileceğimiz tek değer ikidir. Ki bu durumda şu küsurat dediğimiz kısım bize neyi vermiş olsun arkadaşlar? Burada y'yi vermiş olsun. Çünkü y'miz sıfır ile bir arasında olduğu için iki küsür dediğimizdeki o küsür bizim y'miz gelecektir burada arkadaşlar. Şimdi bu durumda x'imizin iki olduğunu bulmuş olduk. Bunu söyledik arkadaşlar. Şimdi bize ne sorulmuş? Küp kök içinde x çarpı y artı bir çarpı y artı üç sorulmuş. Şuradaki küp kökü ben bir düzenleyeyim. Bunun içinde x'imizin yerine iki yazalım. Şimdi bizim orada neyimiz var? Y artı bir çarpı y artı üç. Y artı bir ile y artı üçü çarparsak arkadaşlar ne gelir? Y kare artı dört y artı üç gelmiş olur. Bakın aslında arkadaşlar biz şurada x'i iki olarak bulduk ya. Yani ben şu iki küsürlü değeri aslında iki artı y olarak da yazabilirim. X'in yerine iki yazdım. Şurayı ben bir düzenleyeyim arkadaşlar. Ben burayı tam kare yaparsam y artı ikinin karesi derim. Burada dört y olduğu için y kare yapar, dört y yapar, artı dört yapar. üçü bulmak için kaç çıkartırım buradan? bir. E ben aslında y artı ikinin iki küsürlü bir değer olduğunu, hatta şurada x yerine iki yazarsam aslında y artı ikinin kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kök beş olduğunu biliyorum. O zaman ben burada y artı iki gördüğüm yere kaç yazabilirim arkadaşlar? Kök beş yazabilirim. Buraya kök beş yazdım. Kök beşin karesi beş geldi. beşten bir çıkartınca kaçı elde etmiş oldum? dördü elde etmiş oldum. Demek ki benim burada iki çarpı dediğim şu y artı bir çarpı y artı üç kısmına ben kaç yazabilirim? dört yazabilirim. Burası bana o zaman küp kökün içinde iki kere dörtten sekizi verir. Bu da kaça eşittir arkadaşlar? ikiye eşittir. Aradığım cevabın C şıkkı iki gelmesi gerekir. Güzel bir soru, farklı bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.